Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Wing Finance'ın güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız dostlar. Wing Finance'da güncel olarak fiyat arkadaşlar şu an için on altı dolar elli iki sent seviyesinde ve gün içerisinde bir yükseliş meydana geldi. Sebebi ise B T C'deki fiyat düşüklüğüne nazaran yatırımcının tekrar bir Wing Finance denemesi yapmasıydı arkadaşlar. Ee, yükseliş yirmi dolar seviyesine kadar geldi mevcutta. yirmi dolar kırk beş sentte zaten bizim bir direncimiz var Wing Finance'da arkadaşlar. Ee, gün içerisinde hacimlenme ile birlikte tekrar üst Bollinger bandı denenme potansiyeli var. Bu potansiyelin olduğunu sizlere belirteyim dostlar. Ancak direnç seviyeleri geriden gelen direnç seviyeleri, yani, e, bu direnç seviyelerine bağlı kalırsak, e, kısa vadede kesinlikle, e, bize bir zararı olacağını düşünmüyorum ve, e, güzel bir şekilde çalışacağını da düşünüyorum dostlar. Aynı şekilde destek seviyelerini de, e, bu destek ve dirençleri kafamıza göre biz çizmedik buraya. E, onun dışında dostlar on dört altmış sekizin güzel çalıştığını görüyoruz. Gördüğünüz üzere, e, on iki yirmi bire bir iğne gelmesine rağmen hızlıca toparlanıp on dört altmış sekiz seviyesinde bir kapanış gerçekleşiyor ve sonrasında bu destek bölgesinden tepki alıyor. Sert bir yükseliş yaşıyor gün itibariyle. Ancak sebebini ben B T C'deki düşüşe vurguluyorum. Yani bu şekilde, e, söyleyeyim sizlere. E, üst Bollinger yine yukarı seviyede hedef yirmi altı dolar seviyeleri. Ancak, e, ekstrem bir hacimlenme olmaz ise arkadaşlar hayal diyebiliriz biz buraya. E, on dört altmış sekiz önümüzdeki günlerde tekrar denenme potansiyeli taşıyor. Altında gelebilecek bir kapanışta, e, on iki yirmi bir ve on dolar yetmiş dört sent potansiyel hedef. Alt, orta Bollinger bandımızda on dolar seviyesine kadar, dokuz dolar seksen sent seviyesine kadar yükseliş göstermiş. Alt, ort-, Bollinger bantlarının hareketli ortalamalar olduğunu da sizlere söylemiştim zaten. İlk, e, yükselişten sonraki düşüşte sekiz dolar seviyelerindeydi. Sonrasında dokuza çıktı. Şimdi de on dolar seviyelerinde arkadaşlar. Orta Bollinger bandı muhtemelen on dolar yetmiş dört, e, desteğine değecek ve burada bir kesişim sağlandıktan sonra Wing Finance'da da geri çekilme başlayacak. E, orta Bollinger bandına altına kırması durumunda arkadaşlar destek seviyeleri sağ tarafta gördüğünüz gibi, e, şurada bir yükselen trendimiz var. Bizim geriden gelen arkadaşlar. Bu yükselen trendde potansiyel hedef olma ihtimali taşıyor. Onun dışında Wing Finance için söyleyeceğimiz başka bir şey var mıdır? Tekrar yükselir mi? Tekrar yükselir ancak kısa vadede şöyle bir yükseliş kesinlikle beklemeyin. Ee, yükseliş gelecektir ama bunu da belirteyim arkadaşlar. Ee, ancak kısa vadede değil, yani bir hafta on gün yirmi gün içerisinde gelmez bu yükseliş. Yine bir, bir, bir buçuk ay, iki ay sürer arkadaşlar. Onun dışında, e, Wing Finance için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.